Sayın Başkanım, saz ekibinin değerli büyükleri, değerli abilerim, onlar bizim için önemli. Bugün, bu akşam burada Tavşanlı'nın tüm sokaklarında hizmet adına yer alan Tavşanlı Belediyesi'nin ve aynı zamanda Takta şirketinin ve aynı zamanda Çevtem firmasının, aynı zamanda Baştaş şirketinin ve de İMT firmasının elemanlarıyla birlikte mübarek bir ayın, mübarek bir gününde, aynı zamanda mübarek bir gecesinde Ramazan iftarı nedeniyle sizlerle beraberiz. Az önce Erdoğan kardeşimiz ifade etti. Hakikaten ilk geldiğimiz sene beyan ettiğimiz ve sizden talepte bulunduğumuz aile mutluluğunun, aile beraberliğinin göstergesini bu sene biraz daha yoğun olarak sizlerle yaşamakta onurluyuz, gururluyuz, aynı zamanda mutluyuz. Ramazan ayı berekettir. Ramazan ayı aynı zamanda kardeşin kardeşle olan küskünlüğünün, komşunun komşuyla olan dargınlığının kalktığı, bir tebessümün, bir nezaketin, bir selamın aynı zamanda sadaka yerine geçtiği, karşılıklı hurmalaşmada, hediyeleşmede İslam'ın örf adet olarak ön plana çıktığı bir ay. Dolayısıyla geçmiş senelerde ifade ettiğimiz gibi biz bu senede bu yemek vasıtasıyla Allah şükürler olsun ara sıra da tek tük dahi olsa personel arasındaki birlikteliğin ve beraberliğin bundan sonraki dönem içerisinde devam etmesini arzuluyoruz. Bu vesileyle eşlerinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu yemeğe getirdiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bayramınız şimdiden kutlu olsun diyorum. Sağ olun.
Bunu da yani büyük ölçüde başardık. Tabii bunu biz personelimize borçluyuz. İsmail'e huzurunuzda hepiniz adına teşekkür ediyorum. Tavşanlı Belediyesi adına teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz.